Kendini açan işler hep daha önemsediğimiz işler oluyor.
Evet ama hep başlangıç anı o duruş, bir vücut duruşu vardı ki e, o ressamın hani böyle hazır ve sıkışmış ve böyle hani bir şey,
Hazır. Kaçırmaması gereken bir şey de geçici bir şey resmedecek.
evet, ve böyle bir baskı altında, evet.
Evet, evet. En iyi şekilde. Yoksa bekleyecek.
Hı hı.
Belki günlerdir bekliyor.
Evet. Hepimizin hali üretirken, yaratırken hali.
Evet.
Evet, peki e, edebiyat ve sinemayla nasıl ilişki kuruyorsun? Kitaba geleceğiz.
Evet. <laughs> Gelelim tabii.
Nasıl olsa türlerden konuşuyoruz.
Evet. Ee, ama e, sinema da çok önemsediğim bir e, sanat alanı.
Edebiyat uyarlamaları özellikle.
Edebiyat uyarlamaları zaten özel ilgi alanımı oluşturuyor sinema içinde.
E, o yüzden soruyorum.
Ben ya, iyi bir izleyiciyim, iyi bir okurum dedim, iyi bir izleyiciyim. İddialı cümleler kuruyormuşum gibi oluyor ama okurluğumu ve izleyiciliğimi önemsiyorum sahiden de. Hani e, vasat bir sinema eleştirmeni kadar film seyreden biriyim. Ortalama günde bir tane. <laughs> Daha fazla seyredenler de vardır muhakkak. Edebiyat uyarlamaları iyice ilgi alanıma giriyor elbette. E, gerçi çoğu zaman hayal kırıklığıyla sonuçlanır bu. Çünkü zihin perdemizde biz bir kez canlandırmış oluyoruz zaten o kurmacayı. Ee, bir başkasının zihin perdesinde elbette örtüşmeyecek biçimde canlanıyor ama kimi zaman da birbirine çok yakın oluyor. Bunun geçen geçtiğimiz senelerde güzel bir örneğini seyrettim ben. Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk. Sinema uyarlaması romanın atmosferini e, o kadar sürdürüyordu ki, yani benim zihin perdemde de öyle örtüşüyordu ki Marquez'in kurmaca dünyasının tamamını e, anlatan renkler, görüntüler, efektler de bana kalırsa e, çok çok başarılı buldum örneğin. Böyle olduğu zaman tabii hani çok zevkle izliyorsun.
Evet, ben de bir örnek verebilirim. E, Çikolata Fabrikası, Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı e, Dahl'ın bir kitabıdır. Çocuk kitabıdır aslında ama e, Tim Burton onu Johnny Depp'le beraber çekti ve Tim Burton farklı ufuklar açtı zihnimizde mesela.
Dağılım, çocuk edebiyatı, evet. Ama çok önemli.
Yani sinema yönetmenine göre bunu da yapabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bizim kafamızdaki Bay Willy Wonka başkayken birdenbire Tim Burton genişletti karakteri, filmi, hikaye genişletti. O da değişik bir örnektir. Şimdi mesela Alice Harikalar Diyarında diye vizyona giren, evet, ve şey aynanın içinden ve Alice Harikalar Ülkesindeki kitapların ikisini birlikte yorumlayarak yaptığı bir film.
Alice genç kız olmuş. Evet.
Merakla bekliyorum.
Hı hı.
Daha gidip görmedim ama bakalım Tim Burton ne yapmış.
Hı hı. Ben de henüz görmedim.
Yani.
Ee, bitmeyeceğini umuyorum bu hafta. Çünkü onu sinemada seyretmek istedim. Kimi filmler sinemada daha iyi oluyor. Ee, bu sene Oscar e, ödüllerinde de e, on film var bu sene biliyorsun.
Hı hı.
on film kaldı finale. Ee, edebiyat uyarlamaları vardı. Yine Nick Hornby'nin bir hikayesi vardı, An Education. Seviyorum, yakışıyor yani iyi, iyi döndürülebilirse çok iyi oluyor.
Evet. Bazıları zihin açabiliyor, bazıları kapatabiliyor. İşte e, o yönetmenine ve yapıma bağlı bir şey ama e, edebiyat ve sinema ilişkisi büyüleyici bir şey sonuçta.
Evet, yapıma bağlı. Hı hı. Büyüleyici bir şey. Evet, daima vasatın üzerinde işler çıkıyor gibi geliyor bana ortaya.
Yani.
Hani hep derler ki yani birkaç e, hani tecrübeli sinema eleştirmeniyle de bu konuda sohbet etmişliğim var. Hani vasat kitaptan çok iyi filmler oluyor da hani çok iyi edebiyat eserleri kimi zaman tam anlamıyla aktarılamıyor hakkı verilerek. E, bu da doğru olabilir. Edebiyat çünkü insanın zihnine çok iş düşüren, e, izleyicinin, okurun çok emek emeğini isteyen bir tür. Sinema biraz daha tabii paket halinde bize sunulan bir şey. İzleyici boşluk doldurmaz genelde sinemada. Ne varsa onu izler.
Hı hı.
Orada bir böyle birbirini karşılayamama durumu olabiliyor, olabilir.
Evet, Tim Burton gibi böyle dahiler çıktığı zaman da yaşadığı sürece e, biz de haz alarak ve keyifle bekleyeceğiz bir sonraki işlerini mesela.
Çok iyi, çok iyi işler oluyor, evet. Evet.
E, peki kitap? Hep sana böyle sihirli sözcükler söylüyorum bugün.
Ee,
<laughs> Kitap nedir senin için?
en sevdiğim şey diyebiliriz. Yani bunu edebiyatımda da izlerini sürmek mümkün. Hiçbir şey yapmazsam mekanın sağına soluna sevdiğim kitapları serpiştiririm <laughs> öykü yazarken. Çok önemli ve hayatta değişmeyen, hani tutarlı biçimde yapışıp kaldığım zevkim okumak. E, nesne kitaba da düşkünümdür. Bir fetiş nesnesi gibi de bakarım kitaba. O anlamda koklarım tabii.
Böyle koklar mısın eline aldığın zaman?
<laughs> Ağırlığı önemlidir. E, o kitapların hep birlikte oluşturduğu koku, sahaflarda o kullanılmış kitapların ya da yepyeni, o farklı bir şeydir. Yepyeni kitapların olduğu kitapçılardaki o kiosk kokusu biraz şekerli gibi. Müthiş büyüleyici. E, çünkü başka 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 hayatlar yaşama şansımız yok eğer edebiyat ve kitaplar olmasa. Bir de çok küçük yaşımda tanıştım ben onlarla. Yemek yemek gibi, nefes almak gibi hayatın doğal bir parçası benim için okumak. Umarım hiçbir zaman da geri e, durmak zorunda kalmam bundan. Yani görüş kaybetmek gibi e, korkular zaman zaman yoklar zihnimi.
Evet.
Umarım öyle bir şey olmaz. Sahiden çok önemli.
Peki o zaman e, bu yeni gelişmeler hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü artık Kindle diye bir alet çıktı. Elektronik kitaplar gelmek üzere Türkiye'ye ve artık yayın evlerinin kitap basmayacağını ve yeni planlar yaptığını biliyorum. Bazıları düşünmeye başladı bile şimdi yayın evleri artık e, nasıl biz bu elektronik kitaba geçebiliriz diye düşünmeye başlayan yayın evleri var.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
E,
Ben bir okur olarak şunu söyleyebilirim ki hani alt kitapta da çok kısa bir sürede olsa editörlük yaptım. Ee, o online kitap yayınlamak da e, sahiden hani çağa ayak uydurmak ve hiç ulaşamayacağınız, tahmin etmediğiniz kişilere ulaşabilmek demek. Fakat bir okur olarak şunu söyleyebilirim ki e, ekrandan okumayı sevmiyorum.
Bilgisayarın büyük ekranından okumayı sevmiyorum. Kaldı ki hani küçük işte cep telefonu gibi şey gibi aletlerden okumak. Ee, gerçek kitap severin hiçbir zaman nesne kitapla ilişkisini koparacağını düşünmüyorum ben. Belki çok lüks bir nesneye dönüşecek kitap. Belki çok pahalanacak, çok e, meraklısı için basılan bir şeye dönüşecek ama e, yok olmayacak. Olmamalı da zaten.
Evet, bence de. Peki e, Aradım Yaz dediğinizde iki öyküm var. Lodostop ve İncir Çekirdeği. Bunların başına ne geldi bir söyler misin? <laughs>
Evet, güzel şeyler. Öbürlerinin de başına gelir umarım. E, Lodostop e, New York'ta İstanbul Noir diye bir seçkide yayınlandı.
Hı hı.
Akashic Books. E, editörü Mustafa Ziyalan. İkinci kere almış olalım Mustafa'yı.
Hı hı.
Ve Amy Spangler. E, çeviren de onlar. E, çok teşekkür etmeliyim öncelikle. Yani öyle iyi bir iş yaptılar ki e, tam manasıyla döndürebilmişler beni.